AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atilla esnafın Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Bayraklı esnafını ziyaret ederek bayrak hediye eden AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Atilla, emekli öğretmen olduğunu hatırlatarak ülkemin çeşitli bölgelerinde yıllarca öğrencilerime Cumhuriyetimizi ve Atatürk'ü anlattım dedi. Esnafı dolaşarak Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayan, kendisinin de yirmi iki yıldır Bayraklı'da esnaflık yaptığına dikkat çeken Atilla, hem sizlerin hem Bayraklı'nın sorunlarını çok iyi biliyorum. Çözüm yolu ve önerilerimiz de hazır diye konuştu. AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atilla, Cumhuriyet'in doksanıncı kuruluş yıl dönümünde aydınlık bir geleceğe ilham verecek bir coşkuyla kutlandığını belirterek, vatanımız için bir dönüm noktasını ifade eden bu güzel bayram, milletimiz için her geçen gün daha büyük bir önem kazanıyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet, hiç şüphesiz geleceğimiz adına en büyük güvencemizdir dedi. Atilla hedeflerinin Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünde Türkiye'yi demokrasisiyle, hukuk devleti normlarıyla, insan hak ve hürriyetleriyle, ekonomisiyle, sanayisiyle, eğitim düzeyiyle dünyanın en ileri, en gelişmiş, en müreffeh ülkelerinden biri haline gelmek olduğunu ifade etti. Başkan adayı Atilla, Cumhuriyetimizin kazanımlarının her geçen gün daha da arttığı, demokrasimizin daha da güçlendiği bir dönemde Cumhuriyetimizin doksanıncı yılını idrak etmekten büyük bir mutluluk duyuyor. Bütün vatandaşlarımın bu büyük bayramını yürekten kutluyorum diye konuştu.